Küçük bir ee, kopmaya uğradı gene. Sending data, sending data. Tamamdır. YouTube'a bağlandık. Abi bu nedir böyle ya? Vallahi nedir ya? Bugün <laughs> kaçıncı kopuşumuz oldu bu? <laughs> İnanılır gibi değil. Hayır, YouTube spam yaptığımı falan sanacak. Bana atacak. Tırsıyorum yani. Neyse. Neyse. Ah ah O B S ah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sanırım hızlıca fark ettik gene. Yine koptu denilmiş. elli beş geçe, elli altı elli yedi. Biraz, biraz bir bekleme olmuş evet. Kusura bakmayın. Ee, devam ediyoruz. Öyle çok bir şey olmadı. İpuçlarına bir bakındık şöyle. Devam et. Dur abi dur. Fotoğrafa, fotoğrafa biz de çıkacağız.
活字みたいな文字だ。
Hop, hoş, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
人間の手 じゃこうは書けないだろうな。クリス、この文字は会社の血か？
Bak bu çok karşıma çıkıyor. Android seksi resmen daha iyi. İkinci sayfa. <clears throat> Tamam, yerleri de öğrendik abi kulübü.
多分そうでしょう。サンプルを分析に回しておきます。
<laughs> Ağlamayacağım, ağlamayacağım.
レッ ドアイス。
Ha, bunu okuduk zaten.
会社はパーティー好きなのかな。クリス、ドラッグを分析に回しておけ。
了解です、警部補。
Kurmanı incele, delilleri incele. Ha, şurada da bir şeyler varmış.
おいマイク、サンプル取り終わったか？
Sen mekasın, mekalar hizmet eder. Öğrensen ne olacak, insan gibi düşünme. <laughs> Analiz et. Hmm, wow.
正面は鍵がかかってた。ここから逃げたんだろうな。
足跡はコリンズ巡査のにじゅうはちセンチの靴だけです。
数週間も経ちゃ足跡だって消える。
いえ、この種類の土ならば残るはずです。しばらくここには誰も来ていない。
Lan bu arada adamın da işini alacağız. Oğlum bildiğin insanların yaptığı her şeyi daha iyi yapıyoruz abi. Bu çok moralimi bozdu şu an bu olay benim.
Aç abi. Burada kurban mı var? Hmm. İncelemeye devam. Dini adak mı? Çok da dini bir adak gibi durmuyor ama bilemedim. İncelemediğimiz ne kaldı ya? Her yeri inceledik. Çalış, hizmet et. Al şu ba- bataryayı da atılmış yıl daha çalış. <laughs> Hacı orayı baktık ya, baktık ya. İnceledik, daha ne istiyorsun oradan? Tamam hadi al, gene bakıyorum. Al gene gene bakıyoruz. Ha, Android sizi gözetliyor mu? Ha, buralarına bakmamıştık. Tamamdır, bu bu kadar herhalde. Hop, Infaski aleykümselam, kusura bakma yayın koptu gene. Arada bir biliyorsun biz kop gel kop gel yapıyoruz. Buradan ne bulmamızı istiyor acaba?
今向かってる。もうじき着くだろ
Oğlum delili inceledim. Nesini inceleyeyim? İncelemediğim bir kısmı kaldı mı arkadaşlar? Farklı bir delil bakmamız gerekiyor galiba.
ほら、さっさとしろ。朝までやってるつもりか。
落ち着け。ここにずっといたいやつなんているわけがない。
浴室に妙なものがあるな。お前見たか？
Başka neresi kaldı? Sunucular çöküyor. Ya sunucu mu çöküyor bilmiyorum da benim genellikle internet anlık bir git gel yapıyor. Anlık git gel sonucu böyle oluyor. Oo tamamdır. Wow, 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 tamamdır. Ulan! Bu bizi alan adam değil mi?
Ee, iç kanama. Uuu. Bir adamın bir yara bir yerlerde bir yarası daha var diyecektim. Onu da bulduk. Yok yok, o adam değil, o adam değil. Zula'da sunucular bile çöktü Zula. <laughs> Aga be. Yalnız bu Android modeli bayağı iyiymiş ha. Uf.
にじゅうはちかいも刺されているようです。
ああ、犯人は相当恨んでたみたいだな。
Başka bir şey yok mu? Şuna da bakayım. I am alive. Ben yaşıyorum. Yaşamıyorsun demiyoruz ki biz zaten. Desene adamımız güzel çok mu diyormuş. Aga be. Tamamdır. Başka bir detay var mı? Şurada da bir şeyler var gibi sanki. Tamam birader. Hadi bir seninle de konuşalım.
警部補、何があったか分かりました。
ああ、そうか。
<laughs> Sonra.
じゃ、聞いてやるよ。
事件の始まりは
Nerede başladı? Bir dakika. Neresi salon, neresi banyo, neresi mutfak? Dur. Bir.
リビングでした。
お前、キッチンの荒れっぷりを見なかったのか？そもそもの始まりはそこだろ
Oo.
う。揉み合った形跡もあるしな。問題はだ、何があったかってことだ。
被害者がアンドロイドを襲ったんです。
Aga be, Breaking Bad referansını anlamadı. Abiler, itiraf ediyorum Breaking Bad izlemedim. Ama izlenecek, izlenecekler listemde. Herkes öneriyor, bir gün izleyeceğim. Mutfak mutfak. Ulan abi gecikmeli olmasa mutfağa basacaktık ya, ey Allah'ım. Ha, bir dakika, ne sordu ki? Bıçakla, bıçakla herhalde.
ナイフで。
それじゃしっくりこないな。証拠と一致しない。
Abi her şeyi yanlış yapıyoruz. Beyzbol sopası.
バットで。
そ れな ら証拠と一致するな。
Evet, bunu şey yapmıştık.
続けろ。
Ya ben bizim bulduklarımızdan sonrasında Android her şeyi pat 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 birleştirecek sanıyordum. Bir baktım bize döndü. Ben olayları takip etmedim. Ben delillere baktım. Ha, topluyoruz topluyoruz diye geçtim. Demek ki dikkat etmek gerekiyormuş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Android kurbanı bıçaklanmış. Android sandalyeleri fırlatmış. Kurban Android'i bıçaklamış. Aa, Android kurbanı bıçaklamış. Android sandalyeyi fırlatmış. Yani bıçaklamış herhalde, ben öyle gördüm. Sopa evet değil mi? Aynen. Arkadaşlar burada kurbanı bıçaklamış olması lazım galiba. Sopa ile droid'e vurunca mecha diyor <laughs> ederim böyle işte deyip bıçakla girmiş. <laughs> Et et abi yardım et. Bu, bu bıça, bıçak, bıçak değil mi? Jack Yo'dan cevap bekliyorum. Abi zaman da kısıtlı, insan geriliyor abi zaman kısıtlanınca. Dur, E S C'ye basıp basıp durduruyorum. Evet demişsin.
そしてアンドロイドは被害者を刺した。
そんじゃアンドロイドは自分の身を守ったってことか。
Aynen.
その後何があった？
被害者は逃げたんです。
Bahçeye, oturma odasına, banyoya. Ee, oturma odasına galiba. Evet, bıçak dedin. Bıçakladık. Sonrasında oturma odasına doğru kaçarken öl- ölmüş herhalde. Benim anladığım o. Aynen. Salon yani. Aynen. Oturma odası, salon.
リビング。
Aynen, en son burası.
アンドロイドから逃げようとしたのか。筋は通ってるな。
アンドロイドは被害者を。
Hmm, Bıçakla, beyzbol sopasıyla, silah olmadan. Bıçakla öldürmüş, orayı anladık artık. Arkadaşlar emin olamadım yani, elli defa bıçaklandıysa bilmem kaç kere bıçaklandı dediğine göre bıçakla ölmüştür herhalde o kadar kan kaybından sonra.
Değil mi? Ben, ben mi yanlış düşünüyorum? Var mıdır bir düşünceniz? Yani bıçak değil mi? Ben, ben- bana bıçak gibi geldi şahsen. Bıçak tamam.
ナイフで殺した。
なるほど。お前の推理もあながちふざけちゃないな。だがアンドロイドはどこに行ったんだ？
バットで殴られ損傷し、シリウムを流したはず。
なんだって？
シリウムです。いわゆるブルーブラッドですよ。
Gireyim.
アンドロイドにエネルギーを供給する液体です。
あ
数時間で蒸発するので裸眼では見えなくなるんですよ。
あ。ああ。でもお前の目には見えるってことか。
その通り。
へえ。
Mavi kan izlerini araştıracağız. Tara. Baby tara her yeri. Her yeri tara. Her yeri gör. Ee, <laughs> Big Brain Monkey. Become Monkey. Return to Monkey. <laughs> Mavi kan izlerini tara diyeceğiz de mavi kan izleri nerede olabilir? Şuralara bir bakalım. Aha. Aa, görüyor musunuz mavi kan izlerini? Şurada bir yoğunluğu var. Tamamdır. Buradan şöyle ilerlemiş. Ne demişsiniz? Ee, ta evin girişinde vardı mavi kan. Harbi mi? Hiç dikkat etmedim. Neyi tarıyoruz? İzler tamın arasına gidiyor. Tırmanılacak bir şeyler bul. Yani abi kaçmak için herhalde orada beklemezdi. Şimdi Monkey olduğumuz oyunun ismi neydi? Spor değil. Yeni çıkan iki bin yirmi. Şey mi diyorsunuz arkadaşlar maymun olduğumuz oyun derken? Hemen hemen bir göstereyim. Ama şey yapamıyorum. Aa, bende vardı, alt tab yapmıyor oyun. Alt, <laughs> alt tab yaptırmıyor oyun. Enteresan. Neyse oyun sonu söylerim arkadaşlar. Ee, bir tane öyle V R oyunu var. Bildiğin maymun oluyorsun. Uh ah uh ah diye koşuyorsun, atlıyorsun kollarını kullanarak falan.
Tırmanacak bir şeyler bul. Buralardan bir şeyler çok da çıkacak gibi durmuyor. Şuna çıkarım aslında ben.
おいおい、お前その椅子どうすんだ。
調べたいところが。
ああ、調べたいところね。
Maymun cehennemi. Yok, bundaki direkt maymunsun, elin falan var, geziyorsun açık dünya. <laughs> Sen nereden anladın? Ha, burada gizleniyor galiba. Arkamızda mı acaba? Ay. Şuralarda mavi kan bir şey.
警部補、見つけました。
Aa, bana bırakır sanmıştım.
お い、嘘だろ。クリス、ベン、今すぐに こっちに来い。
Bana bırakır sanmıştım kararı. Direkt söyledi.
急げ。
Abi ya direkt söyledi ya, namussuza bak. Yani söyleyecek de tabii ne bileyim. Keşke bir sorsaydı oyun. Söyle, söyleme. Şş, falan diye böyle ne bileyim. Hoş olabilirmiş öyle bir durum. Bu arada arkadaşlar çok gelgitli bir yayın oldu. Ben bu olaya bir çözüm bulmaya çalışacağım genel olarak. Ee, yeni bir program deneyeceğim. Yayın programı, umarım onda da böyle olmaz. Ee, aha geldim demişsin, hoş geldin. Bu arada bulduk suçluyu. Adalete teslim ediyoruz galiba. Yani çok da adalet var mı bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz oyunda bunu.
Ee, bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi sorunu çözmeye çalışacağım en yakın zamanda. Farklı bir program deneyeceğim. Umarım onda da böyle kesilmeler olmaz. Benim düşüncem O B S bir şekilde bilgisayarımın internetle arasını kesiyor. Çünkü bu kesintilerde modemim internete etkilenmiyor. Yani mesela cep telefonum hala daha internete bağlı. Bir tek bilgisayardan gidiyor internet. Enteresan bir durum. Yani bir deneyeceğim. Bakalım. Seçeneklere bakacağız. <laughs> Çekeceğiz emaneti, göstereceğiz adaleti demişsin. <laughs> İyiymiş Ahmet abi. Peki madem arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. İyi kalın arkadaşlar. Güzel.